Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tığ ile örgü örmeye yeni başlayanlar için zincir nasıl çekilir videosu çekeceğiz hep birlikte. Evet. Tığımızı ipin altında getiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle yapıyoruz. Şuradaki ipi alıp ilmekten geçiriyoruz. Ve bunu böyle sabitliyoruz, sıkıyoruz. Daha sonra tekrar ipimizi şuradan alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Tekrar şuradan alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Alttan alıyoruz şöyle şu şekilde. Alttan alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. Alttan alıyoruz. Şu şekilde buradan geçiriyoruz. Ve bakın zincirimiz şu şekilde oluşuyor. Şöyle.